Sinyal burada diyor arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorum hemen? Sinyalin ne kadar doğru olup olmadığını. Yani ben buradayım diyor. Yani ben buradayım diyor. Daha ne diyor? Ben buradayım diyor arkadaşlar. Haydi yavrum. Haydi yavrum. Şuna bak ya. Ha? Nasıl? Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar yine tuzaklı definenin yanındayım. Hemen kenarımızda da timsah kafası dediğimiz bölge. Şimdi şu alan taramayı bir kurayım. Şu şekilde kuralım. Ondan sonra bakacağız. Hadi bakalım. Bazı arkadaşlar soruyor arkadaşlar. Hakan dedektörün alan taraması model on beş kullanıyorum şu an. Gayet memnunum. Başarılı bir cihaz. Ee, ilk başlarda biraz bu alan taramaları aldığınızda zorluk çekebilirsiniz. Ben de çektim arkadaşlar. Hatta bazen hani öyle durumlara geldim ki değiştireyim başka bir şey alayım falan diye düşünmeye de başladım. O yüzden ilk başlarda biraz sıkıntı çekiyorsunuz. Ondan sonra alışıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi altın da değerli malzemeler. Şöyle bakalım ne tarafa atacak. Bu tarafa doğru atıyor. Bakın bu şekilde. Bu şekilde gidiyorum. Sinyal burada diyor. Öyle alayım. Sinyal burada diyor arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorum hemen? Sinyalin ne kadar doğru olup olmadığını ee, bakıyorum. Yani mineral olan ne kadar yüksekse mineral olan, yani dönüyorsa şu an burada mineralin daha yoğun olduğunu bize söylüyor ve dedektörün de ne kadar yanılabilecek payını bize göstermiş oluyor. Bakalım şimdi.
Sabit tutuyorum. Bak hiç bir şekilde dönmüyor. Görmüş olduğunuz gibi. Hiçbir şekilde dönmüyor. Bakın nerelerden şüpheleniyoruz. Bak ben şayet hani kendi şeyimi söylüyor, düşüncemi. Şunun altından şüphelenmiştim. Neden dolayı? Çünkü bu tuzak gibi duruyor. Üzerinde işaretleri görüyorsunuz. Bakın burada. Burada. Daha üstünde oyması var. Ben bunun altında diye düşünüyordum. Ama sinyalin buradan gelmesi şu an şu kayanın altında gibi bir düşünceye soktu beni açıkçası. Neyse. Bir de şuradan bakalım. Yine değerliği alalım arkadaşlar. Biraz daha geriden bakalım. Ee, timsahın arkasından doğru gelelim. Bakalım buralarda bir sinyal var mı? Şu şekilde. Bakın direkt direkt karşıyı gösteriyor. Gördüğünüz gibi. Yani burada herhangi bir şey yok arkadaşlar. Halbuki ne kadar güzel bir şekilde yapılmış. Şöyle baktığımızda. Şimdi bir de dedektörü kuracağım. Oraya bakacağım ve buraları bir dolanacağım. Bakalım neler olacak. Hadi bakalım. Dedektörümüzü kurdum. Hemen bir toprak ayarını yapıyorum. yetmiş iki iki yüz yetmiş dört. Biraz mineral fazla. O da şu an yağmur yağıyor zaten arkadaşlar. Farkındasınız. Ondan olabilir. Mineralin biraz fazla olması. Bakalım şöyle timsahı araştırarak gidiyorum. Herhangi bir şey yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir de bu aralara tutalım. Bu arada bir boşluk olduğunu söylüyor. Gördüğünüz gibi. Bakın. Yani ben buradayım diyor. Yani ben buradayım diyor. Daha ne desin? Ben buradayım diyor arkadaşlar. Bir de bunu arayalım. Böyle. Bakarsınız. Sinyal alıveririz. Hiç belli olmaz. Hah.
Bir de şu tarafa bakalım. Herhangi bir sinyal yok. Herhangi bir sinyal yok. Tek sinyal burada. Tam şu arada. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Temizleyelim bakalım. Ne çıkacak? Bakın. Bu koyulmuş. Nerede bizim levyemiz? Hah. Amanet duruyormuş lan bunun üstünde. Araya bakalım. Oyması mı var bunun ya? Bunu çekmemiz lazım. Nereye bağlayabiliriz bunu? Almak için şu araya bağlamamız gerekiyor. Bunu alabilmek için. Şu aradan şuna bağlayıp çekeceğiz. Hadi bakalım. Umarım bu ağaç da sağlamdır. Dursana şurada ya.
Biraz oynadı. Biraz oynadı. Bu bunu mu sıkıştırıyor, ne yapıyor? Ya ağaç bir git ya. Devam. Bakın arkadaşlar. Buradan da bir oyması çıktı. Nereden ne bekliyoruz? Ne çıkıyor değil mi? Allah Allah. Nasıl bir şeymiş? Oymayı tam yerine yapmış adam. Şu ağaç olmasaydı biraz işimiz kolaylaştıydı. Şunu böyle yatırmam lazım. Bir taşı da kaldıralım. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ne kadar ne kadar güzel bir şekilde yapılmış. Bakın. Muhçileri hala üstünde bak. Gördünüz? Hadi bakalım inşallah. İnşallah iyi bir şey çıkar ya. Bu kadar uğraştık. Atlatamadık ki. Şimdi biraz daha çekeyim. Bakalım ne olacak. Haydi. Haydi çekelim bir daha. Ne güzel gelmişti. Ne güzel geliyordun işte. Yine nereye takıldı?
Bu nereye takıldı ya? Burası takılmış. Haydi. Haydi. Ne oldu bakalım şimdi? Oo. Bayağı köklü bir kaya. Biraz daha çekip düşürmemiz lazım. Şöyle. Ki tam o köşeyi açmamız lazım. Şuraya bakalım halat. Bu nereden geldi ya? Bu da buna mı dayanmış? Demiri ver bakayım. Heh. Az kaldı, açacağız. Allah izin verirse. Bir taklattıralım şöyle. Hadi bak. Bunun yerini değiştirelim. Tam şu uçtan alalım. Heh. Tam buradan alalım. Haydi bakalım. Heh. Haydi yavrum. Haydi yavrum. Haydi.
Huh. İşte bu. Hadi bakalım. Ah. Oo. Var mı bir şey? Şu dedektörü, dedektörü bir tutayım bak. Arkadaşlar. Her taraf yağmur. Yağmur felaket yağıyor. Hızlandı şu an. Ha. Bir bakalım. Düştü. Şu taşa bir bakayım önce. Malzeme burada arkadaşlar. Değerli mi? Ona bakayım. Değerli de olabilir, değersiz de olabilir. Bakacağız şimdi, dur. Şu taşı da bir alalım. Heh. Bu taşı da oradan almamız lazım ki ayağımıza dolanmasın. Taşa bak ya. Geldi buraya oturdu. Heh. Heh. Ya. Hadi be. Neredesin sen? Ha? Ha. Ha. Ha, bir şey buldum herhalde. Arkadaşlar. Vallahi bir şey buldum. Oo. Bu ne la? Küp lan bu, küp. Ha. Ha. Küp. Küpe bak küpe.
Ha? Nasıl bir şeymiş ya? Çoktan beri burada herhalde. Bir bakmam lazım buna. Buna bir bakmam lazım. Gelince bakarım. <laughs> Arkadaşlar buna bakmamız lazım. Bu ne ya? Taş gibi olmuş. Taş gibi olmuş içi. Evet. Evet, bir şey yok da. Allah Allah. Bir şey yok mu ya? Boş mu bu? Ha. Oo bak. Bak bak bak. Çıkmaya başladı. Ha. Ne parasıymış la bu? Arkadaşlar. Arkasında bir şey var ama bu eski değil herhalde ya. Dur bakalım başka ne çıktı. Aha. Hala çıkıyor. Hala çıkıyor. Neymiş bunlar böyle? Ne yazıyor? Kenta. Kenta. Menta. Menta mı? Kenta mı? Vallahi Atatürk'e benzeyen bir şey var arkasında ama Atatürk değil ya arkadaşlar. Bakın şöyle yaklaştı. Başka bir şey bu. Başka bir kişi. Bakın. Bakalım daha var mı içinde? Oo, daha bir sürü var ya. Ha.
Ne? Daha bir sürü var. Sağımıza solumuza da bakalım da. Bunu nerede temizleyelim ya? Böyle güzel bir yer yok mu? Şuraya koyalım. Ha. Baksana. Oo, içi dolu ya. Vallahi dolu. Bunlara bak. Küpün kenarını da kırmışız. Var mı bir şey? Heh. Bir tane daha var. Var mı başka? Yok. Oo, bir tanesi düştü. Bakın. Farklı bir şey daha çıktı. Oo, gümüş de var. İyi. En azından en azından gidiyor yani. Böyle koyalım. Başka ne var? Paralar çıkmaya devam ediyor. Oo. Bir tanesi düştü herhalde ha. Bunlara bak ya. Bakın arkadaşlar şöyle küpün içinde göstereyim size. Bakın. Zaten küp erimeye başlamış bakın. Buralar delinmiş. Buralar delinmiş. Böyle iki tutmalı şu. Beyazlar ne oluyor onu anlamadım. Böyle bir şey. Gördüğünüz gibi. Hani bazı arkadaşlar diyor ya, abi yakından göstermiyorsun. Gösteriyorum işte kardeşim. Daha ne yapayım sana? Mercek mi tutayım yani?
Vay be. Mıngırlara bak, mıngırlara. Yalnız şuraya bir iki tanesi düştü galiba arkadaşlar. Artık o da başımızın gözümüzün sadakası olsun diyelim, değil mi? Bunlara bak. Bir tanesini bir alalım şöyle. Heh. Bir tanesini bir bakalım. Neymiş bu? Mentan. Mentan. Bir araştırmam lazım arkadaşlar. Menta. Menta paraları bunlar. İsmi Menta yazıyor. Albak Cumhuriyeti mi? Dur bir saniye. Neredeymiş bu? Barmeya. Barmeya. Menta Barmeya. Kaç yılına aitmiş? Kaç yılına ait olduğu yazmıyor ya. Hani silinmiş arkadaşlar. Yani o kadar silinmiş ki paralara bakın. Heh, şu belki olabilir. Bir saniye. Bakıyoruz hemen. Evet, Menta. Ama bunda da bir tarih yazmıyor arkadaşlar. Tarih yok bu paralarda büyük ihtimal. Ya da var. Hah, şu daha detaylı bak. Şu daha detaylı. Bakalım. Menta. Aha, buldum. bin dokuz yüz yok. bin sekiz yüz seksen iki Menta. Allah Allah. bin dokuz yüz, bin sekiz yüz seksen iki arkadaşlar. Çok eski değil o zaman. Bakacağız. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Artık Hasan abi emekli oldu. Bundan sonra videolarda yok. Eskisi gibi maceraya devam. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.